Ben geçmişe sünger çekmeye hazırım.
Benim hazır olduğum tek şey seni ellerimle öldürmek.
Ayıp oluyor ama kayınço. Biz artık aile sayılırız.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun? Ha? Sen benim kapımdaki köpek olamazsın.
Yeter.
Bu lafları sana yedireceğim Suruk.
Yeter dedim. Yeter dedim. Kimin huzurunda olduğunu unutma. Bana saygısızlık yapılmasına izin vermem.
Eğer bu köpeği burada yanınızda öldürmüyorsam, bu kadarla yetiniyorsam, emin olun size gösterdiğim saygıdandır. Yoksa adamınızın elindeki tabancayı alır bu şerefsizi de gebertirdim. Bana mani olmaya çalışan herkesi de.
Bana bağlılık koşulsuzdur Ömer Korkmaz. Aması fakatı yoktur. Öğreneceksin.
İzin verin. Yaptığı bu saygısızlığın bedelini ben ödeteyim.
Yerimde olsam yerden kalkmazdım. Yoksa nerede olduğumu unutabilirim.
Görüyorum ki sen bizim kim olduğumuzu, gücümüzün sınırlarının nerelere ulaştığını anlayamamışsın. Ama çok yakında anlayacaksın. İşte o zaman Hüsrev'in elini sıkmayı bırak, biz öyle istiyoruz diye elini öpmeye razı olacaksın.
Eğer bu kadar önemliyse bu şerefsiz, beni buradan sağ çıkarmayın. Çünkü ben yaşadığım sürece Hüsrev ölüme aldığı nefes kadar yakın olacak.
Ömer Korkmaz'la şimdilik işim bitti. Çıkarın.
Böyle gitmesine izin mi vereceksiniz? Bu yaptığı yanına mı kalacak?
Elbette kalmayacak Hüsrev. Sözümden çıkmanın cezasının ne kadar büyük olduğunu birazdan öğreneceksin.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Baba olmayan anlayamaz. Allah şifa versin.
Bu derneğe mi takılıyorlarmış? Kimi alacağız?
Anlatacağım. Ama benim delikanlıyla önce biraz konuşmam lazım.
Sen Rıza'nın kardeşi değil misin?
Abimin intikamını almak için buradayım.
Peki bu uğurda ne yapabilirsin?
Her şeyi yapabilirim.
Canını verebilir misin?
Veririm.
Devlete karşı değilim dedin. Devletin adamını neden öldürdün?
Amerikalıların eline geçmiş. Devletin kim bilir hangi sırlarına vakıf. Yerimde olsan ne yapardın? Belki konuşturacaklar.
Ne öldürürdüm ne de Amerikalı'nın eline bırakırdım. Oradan canlı çıkması için elimden gelen her şeyi yapardım.
Yapabileceğim oydu. Onu yaptım.
Birlikte yapabileceklerimize bir bakalım. Ne dersin? Belki birlikte daha iyi işler yapabiliriz.
Eyvallah.
Bunlar bizim kanımıza susamış. Memleketi karıştırmalarına izin vermiyorum diye öz evladımı bana düşman ettiler.
İkimizin de sorulacak hesabı var Tatar Ahmet. Hele anlat ki daha fazla beklemeyelim.
Dernek göstermelik. Her işlerini buradan idare ediyorlar. İşin başında Tufan diye bir şerefsiz var. Etrafına özellikle genç, cahil çocukları topluyor. Zeki olanlara eylemden sonra dezenformasyon yapmak için bilgisayar öğretiyorlar. Ailesinden, yakınlarından kayıp yaşamış kin ve nefret içindeki gençlerden seçtiklerini canlı bomba yapmak için özel bir eğitimden geçiriyor. Kendini öldürecek kadar gözü dönmemiş olanları ayırıp patlayıcı eğitimi veriyorlar.
Gidip bakalım. Ne anlatıyorlarmış.
Burası siz gibilerin geleceği yer değil. Yanlış gelmişsiniz arkadaşım.
Doğruyu yanlışı senden mi öğreneceğim lan?
Tufan nerede?
Yaşlısın, Tufan seni alır götürür. Uzaklaş bence.
Onlar buradan sağ çıkmayacak. Hayır. Abinin intikamını almak istiyordum. Fırsat ayağıma geldi. Bu mafya bozuntuları emperyalizmin tetikçiliğini yapıyorlar. İntikamını almaya hazır mısın? Heh, hazırım.
Hamza! Arka tarafı tutun. Oradan kaçmasınlar.
Delikanlı, bu sis hiç hoşuma gitmedi. Ateş etmeyi niye kestiler?
Canlı bomba.
Sen kaç yaşındasın delikanlı? Kendinden büyük bomba kuşanmışsın.
Abimi öldürdüğünüz yaştayım. Hesabını sormaya geldim.
Hesabını git Tufan'dan sor. Abini öldüren o.
Boşuna dil dökmeyin. Kurtuluşunuz yok.
Bak delikanlı. Burada sana sıkardım ama anana babana abinden sonra evlat acısı yaşatmak istemem. Gel vazgeç.
Benim için artık dönüş yok.
Ölmek hiçbir intikamı çözmez. İzin ver sana yardım edelim.
Yapmazsam yaşatmazlar beni.
Seni de aileni de nerede istiyorsan yaşatacağız. Anlaştık mı? Burası mı?
Hüsrev içeride.
Örgütçüler.
Onlarsız olur mu? Görülecek bir hesabın olduğunu duymuşlar. Az önce damladılar.
İyi. Daha fazla bekletmeyelim o zaman.
Ortak, herkes geldi. Sen yoksun. Bu örgütçüleri başıma atıp kurtulamazsın ona göre. Bekliyorum. Oo başkan. Bahsi kaybettiğin için mi suratın asık? 24 saat içerisinde çözerim demiştim. Çözdüm.
Senin küçük burjuva esprilerine gülecek halim yok. Tatar Ahmet'le Ömer Korkmaz denilen mafya bozuntuları dün gece derneği basmışlar. Burada işimi bitireyim, gidip sonra hesabını soracağım.
Zahmet etme. Biz geldik.
Emri veren o sakallı şerefsiz. Onu sakalından asacağım. Kimse dokunmasın.
Biz burayı oyalarız. Sen Bozit'in peşine düş.
Herkes hakkına razı olsun kardeş. Az ötede ara hakkını. Benim hakkıma girme. Hamza dikkatli ol. Kendini öldüreceksin. Ben dedim o şerefsizi yakalayana kadar ölmeyeceğim diye.
Bu defa elimden kurtulamayacaksın Hüsrev. Boşuna uğraşma. Adam gibi yaşamadın, bari adam gibi öl.
Ben ölürüm kayınço. O mesele değil de. Ali'den sonra bacın benim acımı da kaldıramaz. Ben ona kıyamıyorum.
Ulan madem bacımı düşünüyorsun, çık adam gibi öl. Emin ol, onu ölümünden başka hiçbir şey mutlu etmez.
Buradan kurtulmamız lazım. Koru beni.
Benim bununla işim uzun sürer. Siz gidin reise bakın.
Daha kaç mermi yakacağım Hüsrev? Ne zaman çıkacaksın karşıma?
Ferhat'a selam söyle.
Tam zamanında geldin ortak.
Bırak silahını.
Sık kafasına. Sırrı öldürmek sana kısmetmiş.
İskender, senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada baba? Babamı dışarı çıkarın.
Beni evlat katili yapma İskender.
Oğluna mı sıkacaksın? Delirtme beni.
Senin zaten aklın başından gideli çok oldu. Ama benim baba yüreğim görmemiş. Ama görmemek için kör olmak lazım.